Merhaba arkadaşlar. Şimdi boyama yapacağız. Siz de göreceksiniz. Hadi gelin. Zeynep. Onun ne yapıyor musun? Hı? Şimdi bunu boyayacağız. İyice şuraları iyice yuvarlak. Şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da boyayacağız. Önce şu taraftan başlayacağız.
Ben tanıyorum. Tanıyorum. Adı ne?
Ah.
Bak. Bu perde oymuş örümcek adam, bu perde örümcek
Patladı. Şimdi burayı da böyle boyayacağız. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, bu oldu bu taraf. Şimdi şu tarafı yapacağız. Karnı da kocaman değil mi? Bunu ancak ben yapamam.
Kuş yumurta.
Hadi. Arkadaşlar vallahi ben yapamayacağım bunu lav.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, <laughs> şuraları boyadım, terledim birazcık. Elimde çok ter zaten. O kadar beceremedim ki. Ama nasıl boyadım görseniz. Söyle söyle yaptım, birden aldı. Evet, sonralık şey yapacağız. Şu tarafı.
Kayıt.
Şimdi susacağım. Çünkü yapamam. Yaptığımda sonra çok zor yapıyorum.
2 3 tıp demem gerek, yoksa konuşamam. Çünkü şimdi yapmam gerek. 2 3 tıp konuşan ağzına fare girsin. Bekleyin.
Benim ağzıma fare girmedi.
Baktım sandım biri geldi buradan. Evet. Bitirdim şimdi. Şimdi diğer sayfaya geçeceğiz. Şunları koyacağız. Bak önce saymamız gerek. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var.
5 tane var.
Şimdi bunu boyayalım o zaman. Sonra buraları boyayacağız. Hangi yerlere boyayalım?